Hocam, biraz kilo verip biraz da gençleşmek istiyorum. Bana bir çuflar mısınız? Sağ olun hocam.
Hocam selamünaleyküm. Eşim beni tüm aktivitelerden kısıtlıyor. Size zahmet bir çuflasanız.
Çuflayalım.
Ya Dayzoş, ben sana demedim mi çorapları yere atma diye ya? Aşkım ne yapıyorsun sen ya?
Çorabımı kirli sepete atacağım.
Ya atma, bırak yerde kalsın.
Peki.
Dayzoş! Nereye?
Aşkım halı saha maçına gidiyorum.
Sen kimden izin aldın? Ben sana halı saha maçını yasaklamadım mı?
Gitmiyorum, gitmiyorum ha.
Ya aşkım beni yanlış anladın ya. Ben öyle demek istemedim. Tabii ki de gidebilirsin.
Gerçekten mi?
Senin en doğal hakkın bu.
Hay bir tanem, ölürüm sana. Sağ ol canım. Ya aşkım, yol gidiyoruz bir tanem. Arabamız yok, bir şeyimiz yok. Sen o altınlarını getir de bir araba alalım ya.
Ne altını be? Sana zırnık yok. O altınlar benim bir kere.
İyi o zaman otobüslerde sürün. Bana ne?
Ya kocacığım, al altınlar sana feda olsun be. Git istediğin arabayı al. Hepsi senin olsun.
Sen ciddi misin bir tanem? Ay kurban olurum ben sana. Hocam Allah razı olsun sizden ya. Hani benim payım? Ne payı? O kadar çok çufladık ya. Al al, lanet olsun. Al bir tanesi senin olsun, bir tanesi benim.